Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi beşte kaldığımız yerden online maçlara devam ederken e, sizlerden gelen bazı e, yorumları cevaplayacağım arkadaşlar.
Goes up as we start the match.
Özellikle en çok beni e, benim dikkatimi çeken yorumlardan sizlere e, bahsedeceğim.
Oh, well intercepted.
Abi bu kadar elması e, ve bu kadar altını e, nasıl kasıyorsun? Nereden buluyorsun?
On the ball.
Parayla mı alıyorsun? Gibi soruları yanıtlayacağız arkadaşlar. Şu oyunu bir oynayalım bakalım. E, belki arada söylerim, belki e, ne bileyim videonun sonunda gösteririm, anlatırım, bir şeyler yaparım.
He's on the move.
Offside yok. Çok güzel pas.
And he's one-on-one with the keeper.
Walker. Kaleci Sommer'de kaldı be. Kaleci Sommer'de kaldı be.
He did well to win the ball back.
Fofana. Yerden Jimenez.
He's moving it about.
Leo. Jimenez. Mkhitaryan girdi araya. Fofana.
Pass.
Walker. Mükemmel bir pas denemesi. Defans. Dikkatli Hakan Çalhanoğlu.
They're moving the ball about so well.
Thuram. Barella. Abi böyle farklı takımlarla oynamak da güzel oluyor ya. Değişik isimler telaffuz etmek falan bayağı zevkli geldi.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Evet.
And that was a foul all day long.
Bakalım dakika yirmi bir henüz bir gol sesi falan çıkmadı. Kalan dakikalarda bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar. Şu an izliyorsanız bir şeyler olmuş demektir ama neler olmuş onu görmek için devamına izlemek gerekir.
What will he try? A well-placed headed goal. And the deadlock's broken.
Sonuna kadar izlemek gerekir.
How will the other team respond?
Mkhitaryan dakika yirmi dört. Yine gol yedik, bir sıfır gerideyiz. Toparlanın beyler.
Jimenez.
Toparlanın. Top oynayan biziz, gol yiyen biziz. Nasıl oluyor anlamadım. Mükemmel pas Pulisic.
He's shaping to shoot.
Karşı karşıya.
It's there. The equaliser.
Dakika yirmi sekiz.
Great composure from this player.
Christian Pulisic.
Is that goal just the start of many? So we're back underway.
bir bir.
I wonder how that goal's going to affect this game.
Rakibin gol sevinci on saniye sürdü. Lautaro Martinez'den bir pas.
Lovely passing here.
Barella tehlikeli geliyorlar. Tekrardan Lautaro Martinez.
Martinez. That's sensational. What a goal.
Dakika otuz bir.
Great goal there. He'll be hoping to add more to his tally now.
Saplarım diyor. Deplasmanda iki bir öne geçiyor rakip.
Reijnders with the ball.
Jimenez. Leo. Jimenez.
That pass could have been better.
Mükemmel. Pulisic. İlk golün sahibi Pulisic geçmedi pas. Jimenez. Leo.
What an opportunity!
Tekrardan Pulisic vurdu iki iki. Allah Allah neler oluyor be. Dakika otuz altı. Karşılıklı goller. Dakika otuz altı iki iki. Marcus Thuram. Sağ kanat.
Now Dumfries.
Dumfries. Ya da Dumfries. Lautaro Martinez sağ tarafa bıraktı. Sağ taraftan geliyorlar.
Surely now!
Şimdi Barella diyecektim ama offside.
He's just offside.
Abi maçta dakika yirmi yirmi birler gol yoktu.
Reijnders with The ball.
Bir anda iki iki oldu, anlamadım. Kaleci çıktı, uzaklaştırdı. Bizde top Theo Hernandez.
Misplaced pass.
Leo. Güzel. Pulisic sağ, sol tarafa Jimenez.
The shot's on.
Çekti topu. Mükemmel yere.
And he shoots.
Jimenez.
Surely now.
O da vurdu rakip. Defans. De Vrij. Leo. Hakan.
And there's a half-time whistle.
Hadi be. Ulan nefesim kesildi. Ama oyuncuların enerjisi kesilmedi arkadaşlar.
Now Dumfries.
Evet, ilk yarı iki iki sonuçlandı maçımız. Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
He got that all wrong.
Gabbia. Jimenez, Hakan aldı. Defans arkasına sarkma çabaları, uzaklaştırdık Pulisic.
Well read there.
Jimenez çok güzel pas.
He steps up to stop the ball.
Hadi be. Leo var ya, bir sıyrılsaydı
A careless pass there.
gol işten bile değildi arkadaşlar. Pulisic, Leo mükemmel bıraktı.
And he's one-on-one with the keeper.
Pulisic çok güzel.
His teammates swarm him, and rightly so.
Fofana. Dakika elli yedi.
Great stuff. Look at the confidence that's given him and the team.
Fofana golünü atıyor.
But can they hold on to the lead?
üç iki oldu be. iki bir. Abi bir sıfırdı maç.
Now Dumfries.
bir sıfır geriden geldik. Geriden geldik mi? Gelmedik ki oğlum.
Oh, a dispossessed there.
bir sıfır iken bir bir oldu. iki bir geriden geldik. üç iki şu an öndeyiz. Aynen.
Looks like the opposition to get back into the game.
Marcus Thuram. Marcus Thuram uzaklardan.
He has a crack from distance.
İyi alıştın sen ha. Bir tane attın ya öyle. Yani Thuram mı vurduydu bilmiyorum da bir, bir tane uzaktan attı ya. Pavlovic. Bir pas hatası geldi Pavlovic'ten. Barella. Tomori. Eyvah eyvah. Defans arkası. Abi ben öyle çıkamıyorum işte ya.
They've levelled the match. There's a look of confidence about the team now as they build up.
Vallahi ben öyle çıkamıyorum. Alışık değilim abi.
Can they get in front now?
Bak bilmediğim bir sistemde oynadığım için yedim bu golü şu an mesela. Pas hatası ondan dolayı geldi. Mkhitaryan girdi araya.
That pass could have been better.
Fofana. Jimenez. Pulisic'e güzel pas.
Tight game. Can they create something with this attack?
Leo kapar mı? Marcus Thuram'da kaldı. Walker.
Oh, that's great determination.
Walker mükemmel kaptı. Jimenez vurdu.
Shoots.
Mükemmel bir gol.
Oh, we won't tire of seeing that one again.
Dakika yetmiş beş.
Great stuff. Well, he decided to try his luck from a long way out there, but he connected so sweetly, and the goalkeeper didn't have a
Tekrardan öne geçen golümüzü Jimenez saplıyor. Walker oyundan çıkmadan önce mükemmel bir top kaptı ve golü getirdi arkadaşlar.
has arrived. Pumped into the danger area.
Tomori'yi uzaklaştırdık. Jimenez. Ha ne diyorduk? Oğlum konuyu unuttuk ya. Ya aslında bu bir online maç videosu arkadaşlar.
Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
Bu bir altın kasma videosu falan değil.
Well read.
İkinci maçta sizlere anlatayım. Tamam, konu biraz dağıldı.
He's read that one absolutely perfectly.
Nasıl bu kadar kasıyorsun olayı? Evet, Raul Jimenez. Pulisic'e mükemmel pas.
Pulisic.
Leo geçerse çok güzel yere bıraktık bu arada Pulisic.
And he's won it back for his team.
Jimenez tek paslar.
Is this a goal?
Leo. Hadi be, kaleci var ya uzadı.
It didn't trouble the keeper.
Kaleci uzadı. Belli hemen başlattı. De Vrij.
It's full time. The ref.
Derken son düdük geliyor. dört üç bol gollü heyecanlı karşılaşmada kazanan biz oluyoruz.
For me, that's the correct decision. He's put in a hundred percent and gets the player of the match.
Hemen ikinci maça geçelim. Arkadaşlar şimdi ikinci maça geçeceğiz. İkinci maçı ben oynadım. O da mükemmel bir karşılaşma oldu. Onu sizlere söyleyeyim ve şu lanet turnuva var ya. Bak şu lanet turnuvayı üç kere oynadım. Üçünde de finalde kaybettim arkadaşlar. Tek canım var ve sekiz galibiyetim var. Son bir galibiyet almam lazım ve son bir canım var. Bak üçünde de aynı. Yemin ediyorum bana vermemek için ajan elinden geleni yaptı diyebilirim. Çok önemli değil. Çok önemli değil arkadaşlar. Ee, bu dördüncü oynayışım herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Neyse biz konuya dönelim. Şimdi bu beş bin, aman beş bin diyorum, dört bin elmasım ve yetmiş küsür bin altınım var arkadaşlar. Bu altını nasıl kastın? Bu kadar elması altını nasıl kasıyorsun diye gerçekten çok yorumlarda yazıyorsunuz. Bunu sizlere çok kısa bir şekilde anlatayım arkadaşlar. D L S yirmi altıya geçmeden önce bakın altın kasmanız ve elmas, elmas kasmanız gerçekten önemli. Bak bunu D L S yirmi altı çıktığı zaman anlayacaksınız. Ben size söyleyeyim. D L S yirmi altı çıkmadan elinizden geldiği kadar her zaman söylüyorum, elmas ve altın kasın. Bunu nasıl yapacaksınız? Ee, kanalda e, şeylerimiz var arkadaşlar. Elmas ve altın kasma videolarımız var. Öncelikle onları izleyin. Ondan sonra arkadaşlar bakın en önemli şeyi sizlere söylüyorum. Etkinlikleri oynayın. Ee, D L S şeye de getiriyor artık yavaş yavaş böyle. Ee, neydi bu? Etkinliklere hem altın hem elmas kazanma e, ihtimali getiriyor. En iyi elmas kazanma taktiğini sizlere söylüyorum arkadaşlar. Bakın en iyi elmas kasma taktiğini sizlere söylüyorum. Ee, tabii ki de farklı yolları var. Dediğim gibi elmas kasma videomu izleyin. Ama en iyi seri bir şekilde elmas kasmak istiyorsanız online'da arkadaşlar bakın. Online'da e, çok rahat ettiğiniz bir lig kendinize bulun. Örnek veriyorum, ben beşinci ligden dördüncü lige çok kolay çıkıyorum. Anlatabildim mi? beşinci ligden benim dördüncü lige çıkmam çok kolay. Şampiyon olarak çıkmam da çok kolay arkadaşlar. Şu an beşinci ligden dördüncü lige e, şampiyon olarak çıkana otuz beş elmas veriyorlar arkadaşlar. Yani siz bir kere çıktınız otuz beş elmas. Anlatabildim mi? Ondan sonra ne yapacaksınız? Düşeceksiniz arkadaşlar tekrardan. Yani bu böyle, bu şekilde. Yapacak bir şey yok. En seri bu şekilde oluyor. Yani D L S'de parayla almak istemiyorsanız en şekil, en hızlı şekilde elmas kasma bu şekilde oluyor. Ee, ben böyle kasıyorum. Ben böyle kasıyorum arkadaşlar. Yani elması ben örnek veriyorum altıdan beşe çıkıyorum. beşten dörde çıkıyorum. Ondan sonra tekrardan düşüyorum arkadaşlar. Düştüğünüz zaman da zaten dört elmas veriyor. Ve bunları çıkarken, bu ligleri çıkarken sol alttaki mücadeleler kısmındaki görevleri de tamamlamış oluyorsunuz. Oradan da alıyorsunuz arkadaşlar derken e, bir bakmışsınız bir anda yüz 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 derken zaten bu oyunu seri bir şekilde oynuyorsanız e, bu elmasları kasmış oluyorsunuz. Ayrıca paranız varsa arkadaşlar ara ara sezon pas yüz T L'ye iniyor. doksan dokuz T L'ye iniyor. Bakın e, eğer parayla altın veya elmas alıyorsanız şu en üstteki altın ve elmas kısmına bastığınızdaki o transfer pazarından e, altın ve elmas almayın arkadaşlar. E, en iyi altın ve elmas parayla alma şekli de sezon pastır. Bilginiz olsun. Sezon pas aldığınız zaman yüz seksen lira bile olsa sonuna kadar oynayın arkadaşlar. Yani sezon pası sonuna kadar getirin. Ondan sonra alın. En başta almayın arkadaşlar. Sezon pas yeni çıktı ya, hani yirmi altın veriyor yeni çıktığı zaman. O zaman alıp ondan sonra sonuna kadar getireceğim diye uğraşmayın. Anlatabiliyor muyum? Yani önce bir işiniz çıkabiliyor mesela. O ara bir oyundan soğuyorsunuz. üç gün girmiyorsunuz. iki gün girmiyorsunuz. Aldığınız sezon pas boşa gidiyor. Kesin başına gelenler vardır. Ben dahil. Alıyorum mesela sezon pas başlıyor. İlk günü ilk gün alıyorum. Ondan sonra ikinci gün oynuyorum. Ulan dört gün oyuna girmiyorum. beş gün oyuna girmiyorum. Son iki gün giriyorum. Ondan sonra e, sonuna kadar oynayacağım diye uğraşıyorum. Öyle yapmayın. Sezon pas gelsin abi. En sonuna kadar gelin. Baktınız bitti. Yani artık ilerleyecek bir yer kalmadı. Ondan sonra alın abi. Bütün ödülleri kapın. Öbür türlü yarıda bırakmış oluyorsunuz. İkinci sistemde bu arkadaşlar. D L S'de elmas kasmanın ikinci sistemi de bu. yüz seksen T L para normalde yatırmanızı tavsiye etmiyorum ama D L S yirmi altı çıkmadan önce sezon pas alıp oradaki elmasları toplayabilirsiniz. Oradaki e, sadece elmaslardan değil bahsetmiyorum arkadaşlar. Altın istiyorsanız altın toplayabilirsiniz. En önemlisi efsanevi koçları toplayın oradaki. Muhakkak. Şimdi ikinci maçta sizi baş başa bırakıyorum arkadaşlar.
Exciting match, but it's a four two three.
Evet, Lazio diye bir rakibimiz geldi arkadaşlar. Bakalım bu rakip karşısında bizleri neler bekliyor. Suudi Arabistan'ın herhalde bu arkadaşımız da.
Here's Bastoni.
Lautaro Martinez'di şimdi. Marcus Thuram'ı kaçırdık.
Defence was thought out, and now he's through on goal.
Gila araya girdi. Yani Lazio'nun bu takım karşısında ve dört üçlük maçtan sonra bir şansı yok gibi geliyor bana ama bakalım göreceğiz.
And with the defender now. He's won it back for his team.
Hakan olmadı. Rovella. Kaptık Dumfries.
Freeze tackles.
Dumfries ya da Dumfries neyse. Marcus Thuram uzaklardan denedi.
Has his left from distance. It's Thuram with the goal.
Örümcek ağlarını adeta oradan aldı.
This team is expected to win, and it might be a question how many they score now.
Temizledi abi. Böyle bezle. Yani bildiğiniz orada temizlik yaptı yani. Marcus Thuram'dan mükemmel bir doksana ceza sahası dışından bir gol.
Oh, that's well played.
Zaccagni.
He's up to full speed now.
Abi bu adamların isimlerini telaffuz etmek gerçekten zor ya.
Is this the moment? Bastoni with the tackle.
Bu arada arkadaşlar D L S'de yeni bir seriye başlayacağız. Bilginiz olsun. Belki pazar günü sizlerle paylaşabilirim, bilmiyorum.
Nice pass.
Belki pazartesi salı da olabilir. Ve bu bir tane oyun var arkadaşlar. Futbol Simülatör diyor.
Great ball.
Ona da başlayacağım. Bilginiz olsun.
Oh, a chance now to turn the offense into attack.
Futbol Simülatör. Halı saha simülatörü yani, öyle söyleyeyim. Belki de bu videoyu halı saha simülatöründen sonra da paylaşabilirim.
That's a really dangerous cross.
Yani siz belki bir iki bölüm halı saha izledikten sonra bu videoyu izliyor da olabilirsiniz.
The keeper releases it. He misjudged the pass.
Ya oğlum adam gibi oynayın lan.
Surely now he saves the long-range shot.
Adam gibi oynayın. Bak kadro dışı bırakırım ha.
He's read that one absolutely perfectly.
Rovella, Dia. Sol taraftan geliyorlar. Adam atacak abi. İlla o topu bak oraya atacak yani o.
Misplaced pass.
Marcus Thuram. Güzel. Lautaro Martinez aldı önüne. Lautaro Martinez.
Oh, that pass could have been better.
Martinez'in geni de seksen dört falan da herhalde. Ha? Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış mı hatırlıyorum?
He's moving it around.
Evet, yerden Dia vurdu, direkte patladı top.
The fans are on their feet.
De Vrij uzaklaştırdı.
Goodness me, that was close.
Lautaro. Hakan.
Lovely passing here.
Thuram. Lautaro. Tekrardan Thuram. İki kişi orada güzel paslaştı dar alanda.
Martinez.
Şimdi Mkhitaryan desteğe geldi. Mkhitaryan düzeltti.
Mkhitaryan, great ball. He's shaping to shoot.
Karşı karşıya.
Good pass the keeper.
Mkhitaryan dakika kırk bir, iki sıfır. Güzel. Hemen iki tane arkadaşının orada sıkıştığını anladı ve mükemmel bir destek golü getiriyor arkadaşlar.
And the players have finished celebrating and we're back underway.
Di Marco.
Marcus Thuram.
Marcus Thuram, Lautaro Martinez mükemmel sıyrıldı. Bacak arası adamın içinden geçti. Yerden Thuram'a, tekrardan Thuram. Tavares. Ulan var ya, araya girmeseydi mükemmel bir gol daha geliyordu arkadaşlar.
First half is
Yani süper bir paslaşmanın sonucunda mükemmel bir gol daha geliyordu.
Guillaume Inglis.
Kaptık topu. Ayıp olmasın, geriye döndüm.
Safety first, back to the goalkeeper.
Hemen böyle lakluk sokmayalım. Offside mi hocam? Bak geçseydi offside'da.
What a pass there.
Guendouzi. Sağ tarafa doğru bıraktılar. Kim o? Ortaya açtı, göremedik. Direkten döndü.
The woodwork keeps it out again.
İkinci direk.
Great block by the defender.
Acerbi, Mkhitaryan.
Gets in the way of the shot.
Lautaro Martinez mükemmel kaçırdı Thuram'ı.
The goal is beckoning.
Marcus Thuram ilerliyor, arkasından elli elli beş kişi var.
And he's clear of the defence. Can he finish it? Good control from Thuram.
Allah Allah, geliyor Marcus Thuram.
Will he go for glory?
Yerden usulca bırakıyor topu.
His teammates swarm him. And rightly so.
Dakika elli dokuzda takımını üç sıfır öne geçiriyor rakibi karşısında deplasmanda ve bu golle artık rahatlıyoruz arkadaşlar.
Great start. That's his second goal. Time for a fresh pair of legs here then. Time for a fresh player to enter the fray.
Bundan sonra artık daha rahat oynayabiliriz ve farka gidebiliriz gibi geliyor bana. Serbest vuruş, adamı sakatladık.
Oh, he really felt that. He took a big hit there.
Dia dakika altmışta yerini arkadaşı kimdi o? Gile'ye bıraktı artık. Kimi birini bıraktı, göremedik yani onu.
Striker's ball.
Pedro muydu? Pedro Castellanos mu? De Vrij.
Ah, quality defending there.
Bastoni. Bastoni kendi pasına koştu. Kısa düştü.
That's a poor pass.
Kaptırdı. Hakan. Dikkatli bozdu rakibinin pozisyonu. Guendouzi. Di Marco indirdiler arkaya doğru.
He should do better there.
Dışarıya. Yürekleri ağza getiren bir pozisyon. Dakika altmış yedide bir gol bulsaydı eğer daha vakit var. En azından beraberlik saldırabilirdi ve oyunun da salaklığını katarsak bir beraberlik de olabilirdi arkadaşlar.
A long kick from the goalkeeper. He misjudged the pass.
Bastoni.
Mkhitaryan'ı değiştirelim artık. Gila.
Makes the pass.
Lazzari. Barella'da kaldı. Barella yerden Lautaro. Kaçtı, gördük. Mükemmel kaçtı Thuram.
Oh, it's a clear chance.
Hadi be. Ulan var ya, mükemmel kaçtı gördük ve mükemmel de bir pas attık.
Poor performance today, but maybe they can get on the score sheet.
Ama olmadı. Pedro'dan Castellanos.
Bastoni with a tackle.
Yunan mı lan bu? Gia. Lazzari.
He did well to win the ball back.
Lautaro. Lautaro. Marcus Thuram kaçırdı yine.
This is a player who's making it all happen.
Sağ taraftan bindirdi Pavard. Pavard.
He's moving fast with the ball.
Kaleci çıkıyor gibi yaptı. Yerden dönedik. Tavares'te kaldı top. Guendouzi. Zaccagni. Sağ tarafı düşündü.
Nice played it on.
Acerbi var orada. Hocam taç sanki top ama yakalayacağız. Taç değil. Evet. Mkhitaryan.
Misplaced pass.
Dakika doksanlara doğru geliyoruz. Lautaro. Bir gol daha lazım.
The assistant's kept his flag down.
Kaleci kalesini terk etti.
He's onside.
dört sıfır.
Martinez. Oh, what a goal.
doksan artı ikiler.
Great goal there.
Lautaro Martinez.
He'll be hoping to add more to his tally now.
Bu hatayı da affetmedik. Ve farkı dörde çıkarıyoruz arkadaşlar.
Some players are looking tired, so changes are being made.
Evet. Bu çabaları bir işe yaramayacak.
This could have been better.
Ve bir gol daha mı geliyor? Adam gibi kullansaydı maç bitecekti ama öyle yaptığı için beş sıfır yapıyoruz ve cezalandırıyoruz rakibi.
It's opened up. Martinez.
Güzel. Vallahi var ya, kendi kaşındı.
Two goals to
Vallahi kendi kaşındı arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Normalde direkt oynasaydı rakip e, aman hakem hemen düdüğü çalacaktı. Bir gol daha atayım ayaklarıyla bu tarafa doğru, benim ceza sahasıma doğru attığı için topu e, hakem biraz daha uzattı ve beşi sapladık arkadaşlar. Evet, bugünlük bizden bu kadardı. İki tane online maçlarla sizi yalnız e, baş başa bıraktım. Yalnız bırakmadım. Yalnız bırakmadım. Tehlikeli arkadaşlar. Baş başa bırakmak daha iyi. Yine yorumlarda arkadaşlar istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Dikkate alıyorum yorumları ve onlarla ilgili de videolar çekmeye başlayacağım sizlere, bilginiz olsun. Yeni bir seri dedim sizlere. O yeni seriyi de en kısa zamanda göreceksiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. D L S yirmi altı hakkında söylediklerimi bakın unutmayın arkadaşlar. Pişman olmayın. Bay bay.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.